Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün eticangayı muz ile yapacağız. Yani eticanga'nın çikolata ve karamel yerine muz kullanacağız. Diyet denebilir ama değil. Çünkü çikolata var. Normal eticanga'ya göre diyet denebilir. Tarifimi anlatmaya geçiyorum. Kullanacağımız malzemelerin hepsi bu kadar. Hepsini tek tek saymaya gerek yok. Malzemeyi eklerken göreceksiniz zaten. Ben 4 tane muz kullanacağım. Muzların boyutu küçük olduğu için bu kadar kullanıyorum. Muzlar büyükse 2 tane ya da 3 tane de kullanabilirsiniz. Muzları güzelce soydum. Direkt bu şekilde kullanabilirsiniz ama ben uçlarından biraz alacağım. Şeklinin biraz daha düz olması için bunu yapıyorum. Bunlar da boşa gitmeyecek, yiyin. Çok dert etmeye gerek yok. Hepsinin ucundan alıyorum biraz. Tam ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde kullanacağım. Muzların hepsi hazır. Üstüne süreceğimiz kremayı hazırlayacağım. Bu tarifte daha lezzetli olsun diye ben bal kullanıyorum. Elinizde yoksa sadece fındık ezmesi, fıstık ezmesi kullanabilirsiniz. Ben bu kaşıkla 3 kaşık kullanacağım. 3. Ben Nutart markasının fındık kremasını kullanacağım ama Antep fıstık parçacıklı olanından kullanıyorum. Bu çok lezzetli olduğu için bunu kullanıyorum. Fındık yerine fıstık kreması da kullanabilirsiniz. Çeşit olarak ne kullanacağınız size kalmış. Sevdiğiniz her şeyi kullanabilirsiniz kısacası. Krema 200 gram. Ben biraz yediğim için 140-150 gram denebilir. Biraz yedim. Kremanın hepsini kullanacağım ama. Niye bu kadar fazla kullanıyorsun demeyin. Birazdan anlayacaksınız. Sıyırabildiğim kadar sıyırdım. Bal ile fındık kremasını karıştırıyorum. Kaşıktaki balı, fıstığı da israf etmemiş olduk. Şimdi muzların üstüne bal ile fındık kremasından süreceğim. Sürmeden önce bir su bardağı kavrulmuş fıstık kullanacağım. Daha sağlıklı olsun istiyorsanız çiğ fıstık da kullanabilirsiniz. Tabağa alıyorum. Çünkü muzları buna batıracağım. Bardağa batıramam. Tam bir su bardağı kullandığımı göstermek için böyle yaptım. Muzun birini alıyorum. Bal ile fındık kremasından sürüyorum.
Daha düzgün olması için bıçakla düzenledim. Yaptığımı fıstığa batırıyorum.
Heyecan yapmayın ha. Oğlum heyecanlanma lan.
<laughs> Batırırken elimden kaydı ama. Hepsini bu şekilde yapacağım. Yaptığımı yağlı kağıt serdiğim bir tabağa alıyorum. Her yaptığımı böyle yerleştireceğim. En son derin dondurucuya atacağım. Bir tane daha gösteriyorum. Bıçakla yayıyorum. Biraz eliniz batacak. Görüntüde batmasın diye çabaladığım için biraz zor yapıyorum. Yoksa batıracak olsam hızlı hızlı yaparım. Yine yaptığımı fıstığa banıyorum. Tabağa alıyorum. Şimdi hepsini hazırlayıp geliyorum. Bütün muzlar tamam. Tam eti canga gibi oldu. Dağınık sevenlere gerçekten dağınık dağınık oldular. Bu kadar fıstık kaldı. Yaklaşık 70 gram 70 oldu. Biraz daha boş olsun, biraz daha ucuz olsun isterseniz 50 gram kullanabilirsiniz. Şimdi muzları derin dondurucuya 15 dakika donmaya bırakıyorum. Muzlar derin dondurucuda donarken ben de çikolata sosunu hazırlamaya başlıyorum. Küçük bir tencereye biraz su aldım. Karıştırma kabımıza suyun değmemesi lazım. Şu an değmiyor. Benmari usulü çikolataları eriteceğiz. 60 gram bitter çikolata, 60 gram da sütlü çikolata kullanacağım. Biz bitterin acı tadını çok sevmediğimiz için ikisi biraz daha güzel olacak. Yani lezzeti dengeleyecek ama isteyen sadece bitter ya da isteyen sadece sütlü çikolata kullanabilir. Toplam 120 gram kullanıyorum. Şimdi ikisini de içine kırarak ekliyorum. Bitter çikolatayı da kırarak ekliyorum. Çikolatalar erimeye başladı. Ben 2 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Elinizde varsa 100 gram yani yarım paket krema kullanabilirsiniz. Tereyağları da ekliyorum. Şimdi tereyağı ve çikolatayı hep beraber eritiyorum. Kokmaya başladı.
Ne yapayım?
Çikolata sos tamamen eriyene kadar muzları çıkarmayın. Donuk olurlarsa daha iyi olur. Yani ne kadar donuk o kadar iyi. Zamanınız varsa hatta 1-2 saat bekletebilirsiniz muzları. Ben 25-30 dakika bekletebildim. Çikolatalar eridi ve çikolatayı kısık ateşte pişirirseniz, yani benmari usulü kısık ateşte yaparsanız o kadar iyi olur. Çünkü çok yüksek ateş yakabiliyor. Ben şimdi derin dondurucudan muzları çıkarıyorum. Biraz donmuş. Daha çok bekletirseniz daha iyi olur. Şimdi çikolatanın içine atıyorum. Dikkatli bir şekilde çikolatayı gezdiriyorum. Şimdi çikolatayı süzüyorum üstündeki. Süzebildiğim kadar süzdüm. Şimdi yaptığımı kenara alıyorum. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Çikolata donmasın diye hemen yapmanız lazım. Şimdi çikolatasını biraz süzelim.
Tabağıma alıyorum. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Hepsinin üzerine çikolatayı gezdirdim. Olabildiğince boşluk bırakmamaya çalıştım. Aslında şu an dondular ama daha güzel olsunlar diye bir 10 dakika daha derin dondurucuya atacağım. Ondan sonra sunuma geçeceğim. Eti cangalarımız hazır. Dağınık dağınık oldular. Yani tam istediğim gibi oldu. Şimdi süslemede fıstık kullanacağım. Aralara fıstık dağıtıyorum. Cangaların sunumu.
Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers
Şimdi eti canganın tadına bakalım. Bir tanesini alıyorum.
today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers, flowers to me, flowers.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani imkanınız varsa kesinlikle denemelisiniz. Gerçekten eti canganın tadına benziyor çünkü içinde fıstık var. Karamel olmasa da balın tadı ve fındık kremasının tadı gerçekten benzetmiş. Lezzeti gerçekten mükemmel. Fırınsız, ocaksız, çikolata eritmek hariç çok kolay bir tatlı. Bence eti cangadan daha güzel olmuş çünkü muzun tadı daha daha güzel oluyor. Eti cangaya benzemesinin en çok nedeni fıstık olması. Bu kadar kolay bir tatlıyı misafirlerinize yapıp sunabilirsiniz. Onlar da çok beğenecektir. Yaptıktan sonra 2 gün içinde tüketin çünkü muz kararabilir. Ama buzdolabında bekletirseniz daha güzel kıvam alır ve daha güzel olur. Kesinlikle yapın ve misafirlerinize de sunun derim. Videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.